Tamamen tarihi eserler, günümüzü anlatan ve daha önceki yılları anlatan bir mekandayız. Öncelikle kolay gelsin diyoruz arkadaşımıza da.
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkürler.
Hoş bulduk. Şurada güzel bir görüntü var. Onu da çektin herhalde. Bir şey sorabilir miyim? Yani şu kitabı burada görmek beni çok gururlandırdı. Yazarını biliyor musunuz kitabın?
Yok, yazarını bilmiyorum. Geçen yıl almıştım ama orada duruyor. Birkaç tane var böyle kitaplarım.
Ben şu an ne diyeceğimi çok şaşırdım. Çok müthiş heyecanlandım. Bir dışarı çıkalım, öyle bir konuşalım. Hani o Kıyamet Kopuyor kitabının orada olması benim için büyük bir olay oldu. Güzel bir yerdeyiz. Güzel bir yere gelmişiz. Az önce içeride güzel bir çekim yaparken kitabımızla karşılaştık. Kıyamet Kopuyor kitabıyla. Okuyucusuymuş ama yazarı ben olduğumu bilmiyor. Ben de o an için bir kere de yazarı benim diyemedim. Şu an aynı kafenin dışarısında kahvemizi içiyoruz arkadaşımızla. Çok mutlu oldum açıkçası.